Hacı abi ileride yol kapalı diyorum. Ha, tamam. Tamam niye Hı. inanmıyorsun? İnanmıyorum canım da ya ben hayır. benim. Hani, hangi senin evin? bu evet. Hangi ev? Aha. Sen nereden geliyorsun? Camiden geliyorum. Yaş kaç? <laughs> 50, 60, 65, 70. Ne? 83. Ah inanmam. <laughs> i̇nanmam ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Gel delikanlı. Abi ayak kaplara bak abi bak bak. Bak ayak kaplara bak bak. Alışkanlığı mı benim? He? Geçtiğimde aynı, her elbise 32 sene görev yaptım. Nerede yaptın görevi? 18 sene burada yaptım. Gel. Ne yaptın, neydi görev? Tahsildardım. Ne tahsildarı? Ziraat tahsildarıydım, belediye tahsildarıydım. Ondan sonra gurur bize bağlıydım, bu bacaklarımla yaya gezdim yaya yaya. Kaç kilometre kaç kilometre? Taksim geldi bak görüyor musun? Köylerden gel yürü bir taraftan gidersen... burada durduğumuz sürece <laughs> duran çok olur gel. Ya isim ne? Köylere ne kadar yaya giderse o kadar gidiyorduk işte insan bunu yap. Allah Camı Allah. kapılarında tarzant yapıyorduk. Yani ortalama 10 kilometre yürüyor muydun? Ne onu ya buradan bilmiyorum neresinde de buradan şeye giden diyelim ki aynı ona gidiyordu. Peşimden araba geliyor yola çıktım gidiyor. yap rast geldi biderim arabayı gibi. Yani, her gün yürüyordun. Her gün olur mu? Cuma günleri oraya gidiyorum ta Aslat'ta. Ama hep böyle şık mıydın? Ütülü mü gezdin? Evet. Evet. Hep böyle ütülü gezdin. Ha? Çok, Devlet memuru çok... olmak böyle güzel bir şey. <laughs> çok şükür Allah. A. Öyleydik Allah fakat. Ya. Ya. ya 83 mü? 83. Yenge sağ mı? Sağ. Çok şükür. Nerede? Allah ondan geri bırakmasın. Yenge nerede? Burada. Gel. Evde. Bir bakalım. Hadi gidelim bakalım. Gel. Bak, evet. Gidelim. Nereden inecek yok? Şuradan inebiliyor muyuz? Oradan. oradan. Delikanlı adamsan buradan inelim. Oradan, da inelim. oradan İner miyiz? Orada gitmeyelim. Bir dakika yani gel yani. buradan inebiliyor musun? Tabii canım. İnemezsin. Niye? Bence inemezsin. O gençliğindeydi. Yani. Canım benim. <laughs> Deli dostlarımız ordudayız. Ocak aradı diye Cemil anne. 82 yaşında kendisi 83 yaşında. Evet, evet. Aşk var mıydı Cemil anne? Vitor <laughs> ya o... bunda, bunda, varmış da benim haberim yok. Onda aşk varmış. Heh. Senin haberin yokmuş. Yok yok. Ne zaman haberin oldu? Ne bileyim ben. Düllüğe geldiler istemeye O zaman. Eyvallah. Memur adamımış kendisi. O zaman memur değildi. Küçüydük daha. Kaç yaşındaydınız? 16 yaşımda. Yaşında. Yaşında ben idim, on şey 17 yaşımda ben de 16 yaşında yüzden Nereden gözüne kestirdin kendilerini? Halamın kızı ya. Halanın kızı. Ya. Ha, sizinkisi bir aşk hikayesi. Burada okula gidip geliyor, birbirimizin evine gidip geliyor, tanıyoruz birbirimizi. Ben Allah. Ben onlara yetmedim, yok. Bu bize gelmedi de ben onlara çok gittim. Ne diye gidiyordun? Ben Hala nasılsın yok, demeye yok. gitmiyordun herhalde. Yok, o, o zaman öyle bir şey yok. <laughs> Kardeşiyle beraber, şu abisiyle okul beraber. Tamam. Yani oraya yemeğe gidiyor, öyle yemeğe. O zaman Niye devamlı hep aynı halana gidiyorsun? Başka halan ben, yok mu senin? Yok. Ha? Yok da. Daha... Ha tek alan. <laughs> he. aşık oldun ha? Rüyanda gördüm aşık oldum. diyor Rüyanda, rüyanda mı gördün? He. Ya nasıl rüyanda gördün? Gelip gidiyordum diyorsun. Yok, hayır. Öyle bir şey aklımda geçmiyor da rüyanda ...bundan aşık olmuşum evlenmişim Allah Allah. <laughs> Sonra? Babama dedim ki baba ben ...annem, annem yok ben bir yaşımda yedim kalmışım. He. Babana dedin? Babama ve anneme dedim. Ben yani hmm. böyle böyle halamın kızını istiyorum. Bunlar şimdi şey yapıyorlar. Ee, Ama güzel de... kızmış o da. Gözler yeşil, çakmak çakmak. O zaman öyleydi şimdi böyle oldu. Şimdi yine öylesin be Cemil anne. Sen Cemil anne ne zaman en son aşkım dedin? Aşkım bir evlendikten sonra. Evlendikten sonra? Tabii canım. Sonra? O zaman görüşmemiz süren yok. Daha sonra dedin mi hiç? Her zaman diyor. Ne bakayım? Birbirimize. Evet. Aşk, aşk Demiyor mu? Demiyor. Valla mı? Valla demiyor. Ne zamandır demiyor? Hiç demiyor. Aa, bo, sen ne yaptın Salih <laughs> abi ya? hem diyorsun ki rüyamda aşık oldum, istettim. Hem de bir evlendiğinde aşıkım. Aha. Şimdi... Sen kaç yıllık evlisin? 60, 67. Ha. 66, 66, yıllık evlisin. Ha, tabii, tabii. En son ne zaman aşkım dedin? Aşkım demedik. Öyle aşkım demedik. Bizde o kelimeler. Biz, biz bilmez. Şimdikiler biliyor o işi. Şimdiki çocuklar biliyor. Ama şöyle sana içinden, yüreğinden, böğründen, tam kalbinin böyle kut kut atan atar damarından, aort damarından aşkım dese kötü mü olur? Kötü olmaz da yani alışma buçuk. Yaklaş. Bizim işimiz bu biliyor, cümleyi biliyor. söyletmek. Nereden biliyorsun? Ben anlıyorum. Ben televizyon her zaman benim hastasıyım. Kimin? Ben televizyonun. Televizyon hastasısın. O tabii. 24 saat haber şey verse, haber verse onu bakarım şey. bak, diyor. Şimdi karşında Cemil annem var. Ha. Ne söyleyeceksin? Güzel bir şey söyle. Allah bizi beni bundan geri bırakmasın. Bocarım ben. kendini düşünüyor şimdi. Çok güzel şey, bir şey daha söyle. zor neyi düşüneceğim? Güzel bir şey söyle. Ya, o benim hayatım ben ben onunla su yaşayamam ki Tamam o da güzel. Güzel bir şey söyle. Ta, güzel bir şey. Allah uzun ömür ver versin. Bolluklar versin. Başka? İş... Ağırlığı göstertmesin, dert verip derman atmasın. He? Başka bilmez. Yahu bak anladı Cemil <laughs> Ağabey, anladı. Şöyle güzel bir cümle söyle. Ne diyeyim daha bunun sonrasında? Ya deminden beri tiyo verdim, kopya verdim! 66 gayet hayat arkadaşına daha ne diyeceksin ya? Aşkım diyeceksin ya. ya. Aşkım. Kime a dedin? Hayatım. Ha. Bir de? Ha. Ben hayatımızı devam ettirelim aşkım, Birbirimize Var ya hep kendini düşünüyor diyor ki aman diyor yaşasın da diyor ben elden ayağa düşmeyeyim. Ya şöyle gözünün içine bakarak. Ben ölme diye ya. He, gözünün içine bakarak güzel bir bakayım şey. Bakıyor ya bakıyor Tamam mi? söyle şimdi. Aşkım Allah seni benden geri bıraksın beni senden evvel alsın yoksa ben sensiz yaşayamam. Yaşayamam gerçekten öyle. Bu ben, kadar sevdalısın. Ya ne diyor musun? Sen Bu ya? kadar sevdalısın. Tabii canım sen öyle diyorsun. Evet, yani o diyor, kendini baktırıyor. <laughs> Ya var ya yalnız Salih abi sen gün görmüş adamsın uyanık adamsın ha. Vallahi uyanık adamsın. E sen dedin mi hiç ona? Neyi? Sen ona dedin mi hiç yakışıklı diye? Demedim. Niye demedin? Ne bileyim de. O demeyince ben de demem diyor ne? He. Ama o demin dedi aşkım dedi sana. E ben var diyeyim aşkım. Ah, bak bak ne güzel söylüyor. Söyle annem. Aşkım seviyorum seni. Aa, ben <laughs> de seni seviyorum. bu zamana kadar yaşamazdık yani. Eyvallah Allah razı olsun. Şimdiki gençlere bir şey söylemek ister misin? Bu evliliği uzun süre sürdürebilmeleri için. Gençler yeter ki ailelerine mutlu olsunlar, sarılsınlar. Hayatı onlardan başkası öyle hikayedir yani. Bin tanesi vardır, milyonlar vardır. Ama onlar elinden Evlilikte bayanlarda da suç var. Çok suç var. Erkeklerde de var da bayanlarda da var. Değerli dostlarımız Allah Salih abiye Cemil anne uzun uzun ömürler Çok versin. Doğru. Sizlere de versin yavrum sizlere Ağabey. de Allah uzun i̇nşallah ömür versin. 90 görsünler, görsünler. İnşallah 90'ları görsünler 100'leri görsünler. Biz gidiyoruz onların o güzel el ele, el ele tutuşmasıyla el ele tutuşmasıyla el ele tutuşmasıyla sizleri baş başa bırakıyoruz. Allah ellerinizi ayırmasın sağol diyoruz sağol efendim. Ben de sana öpeyim. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.